Bütün mahlukat-ı ilahiye, cemadat yani cansızlar. Onlar da cansız değildir, canlıdır ya. Cansızlar, nebatat, ağaçlar, çiçekler, otlar, hayvanlar, insanlar, melekler, cinniler, bütün mahlukat-ı ilahiyi Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmektedir. Hatta kafir dahi, kafir haberi olmadan kendisi, vücudunun varlığı Hakk'ı tesbih eder. Çünkü Allah kitab-ı keriminde hiçbir şey yoktur ki beni tesbih etmesin. Fakat siz onların tesbihini anlayamazsınız diyor Cenab-ı Allah. E anlayanlar var tabii. Kimin kulağından gaflet pamuğunu çıkardıysa Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri mevcudatın tesbihatını işitir. Ha, bir tanesini söyleyiverelim. Haydar-ı Kerrar, Saki Kevser, Fatih Hayber, Hazret-i Ali Kerramallahu Vechhe diyor ki biz Resul-i Ekrem ile beraber çıktığımız vakitte Medine haricine taşların ve ağaçların Resul-i Ekrem'e selam verdiğini ben duydum diyor. Efendim taş konuşur mu? Bunları bırak bunları. Senin benim aklıma göre, aklım maaşa göre konuşuruz ama Allah dilediğini yapar, dilediğini konuşturur, dilediğini konuşturmaz. Şu zamanımızda zaten küfür kapıları kise dolmuştur. Her şey konuşuyor. Konuşmayan bir şey yok. Yalnız sağır olmamak gerek işitmek için. Yine huzuru saadette bir gün Ebu Cehil gelmiş. Demiş ki elinde bir takım şeyler var böyle yummuş peygambere. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, avucundakini bilirsen iman edeceğim sana diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ben gaybı bilmem. Allah gaybı bilir. Güldü Ebu Cehil. Hani istikbalde kıyametten, cennetten, cehennemden, sualden, mizandan haberler veriyorsun ya. Elimdekini dahi bilmiyorsun benim. Akıllı herif. Doğru söylüyor. İki söylemiş ki biz de bunlara müptali olduk, imanımız kemale girdi. Hani Miraç geçti ama söylemeden geçemeyeceğiz. Miraç sabahı peygambere geldi Ebu Cehil. Ya Muhammed sen Mekke'den Kudüs'e gittin mi? Gittim. E, oradan semaya maşallah çıktım. Ya kalk ayağa, efendim ayağa. Kaldır bir ayağını yerden. Kaldırdı. Öteki ayağını yerden kaldır bakayım. Düşerim dedi peygamberi. E sen semaya çıkıyorsun da yerden bir karış yerden kalkamıyorsun. Bu nasıl iş dedi. Akıllı. Aklı maaş herkeste vardır. Ama aklı maaş ata binip denizin kenarına kadar götürür adamı. Denizin öte götürmez. Misali böyle. Bu aklı maat, aşk, Allah'ın kudretine inanma meselesidir. Efendimiz dedi ki ben şimdi kalkarsam ayağa düşerim ama o Miraç'ta ben gitmedim. Ben de havalanmadım. E ne oldu? Allah beni götürdü. O kadir değil mi? Hani senin beni bir katremeyini halk eder. Koca ecram-ı semavatı, yıldızları, ayları direksiz tutan Allah çok mu yani görüyorsun? Gökte güneş ne tutuyor acaba? Direk mi var üzerinde, zincirle mi bağlamışlar? Yıldızlar buna milyonlarca senin aklın benim aklımın bilmediğini, makinaların teşhis edemediği yıldızlar var daha semavatta. Bunlar bir, bir emirle halk olmuş. Kün emriyle. Ve izâ arada şeyin en yekûle lehu kün feyekûn, Allah murad etmiş şey ol der, o şey olur.
Ama Allah rahmet olmaz. Sen şimdi uçamazsın ama teyyareye bindin mi gidiyorsun. Bak kulların yaptığı teyyare seni kaldırıyor, güzel. E Allah'a teyyare kudrete kadar kuvvet vermeyecek misin ya? Kullar bir kişi değil, baksana beş kişi doluyor teyyareye götürüyorlar yani. Ben gaybı bilmem dedi Peygamberimiz. Dedi ki Ebu Cehil akıllı adam. Sen dedi kıyametten, mahşerden, sualden haberler veriyorsun. Ölecekmişiz, dirilecekmişiz, mahşere sürüklenecekmişiz. Bu, bu dünyanın da yaptıklarımızın hesabını Allah'a verecekmişiz. Cehennem varmış, cennet varmış filan. Bunlar haber veriyorsun ya. E onları biliyor, Allah biliyorum. Bunu bu şimdi bilmiyordum, bilmiyorum. Derken Cebrail Aleyhisselam nazil oldu. Sor Habibim Ebu Cehil'e. Avucundakiler mi seni bilsin, sen mi avucundakileri bilesin? Dedik ha, şimdi Hak Teala bana bildirecek. Avucundakiler mi beni bilsin, ben mi avucundakilerini bileyim dedi. Allah böyle diyor şimdi bana. Böyle vahyolun. Ebu Cehil yine akıllı. Avucundakini bil dese peygamber atar belki tutar, tesadüf ettirir. Ama taşın konuşması onun için mahaldir. Taş konuşmaz onun için. Avucundaki seni bilsin dedi. Başladı avucundaki taşlar. Ente Resulullah, ente Resulullah, la ilahe illallah Resulullah demeye kafir küfrü attı. Ente seharun azim, sen büyük sihirbazsın dedi. Attı ve kaçtı gitti. İmkanı yok. Çünkü imanda da istidat lazımdır. Her şeyde istidat lazım. İstidadı olmayan iman edemez, yapamaz bir şey. İstidat şart imanda. Daha bir ateş alıyoruz, tahtanın üstüne koyuyoruz, yakıyor. Aynı ateşi başka bir şeyle yakmıyor. Her şeyde böyle. Sesi çirkinmiş herifin şey ilaç yutuyor. Neden sesini güzel? Olmaz, istidadı şarttır. İstidat şart. İmanda da istidat şarttır.